Arkadaşlar herkese merhabalar. Söz verdiğim gibi problemler serisine devam ediyorum. Problemler serisinin ikinci videosuyla karşınızdayım. O zaman ne diyoruz, hiç vakit kaybetmeden dolsun kahveler, çaylar, çözülsün sorular, bozulmasın aralar. Haydi başlıyoruz gençler. Evet, ilk sorumuz klasik bir problem sorusu yine arkadaşlar. Bu tarz problemlerle her zaman karşılaşma olasılığımız fazla. Demiş ki çarpımları 144 olan 3 sayıdan birincisi ikincisinin yarısına, üçüncüsünün 3 katına eşittir demiş. Arkadaşlar böyle sorularda şunu yapın. Birinci, ikinci, üçüncü sayıyı yazın değil mi? Evet. Her zaman arkadaşlar en küçük olan sayıyı x demeye çalışın. Mesela burada en küçük olan sayının üçüncü olduğunu tespit ettim ben arkadaşlar. Hemen üçüncüye x diyorum. Bu durumda arkadaşlar birincisi, bakın cümleyi takip ettiğinizde üçüncüsünün 3 katına, yani en küçüğün 3 katına eşitmiş arkadaşlar. Değil mi üçüncüsünün? Evet. Peki ikincisinin yarısına eşittir diyor. Birincisi 3x'e, ikincisi ne olur dolayısıyla 6x olur. Buna göre bu sayıların en büyüğüyle en küçüğünün çarpımını sormuş arkadaşlar. En büyüğünün 6x, en küçüğünün de x olduğunu artık görüyorum. Yani bana 6x kareyi soruyor burada. Peki şimdi sorudaki diğer veriye tekrar bakalım. Çarpımları kaçtı bunların? 144. O zaman ne duruyoruz arkadaşlar? Hemen çarpalım bunları. 3x çarpı 6x çarpı x. Ne olur? 18x küp olur. 18x küp 144 ise eğer 18 ile 144 sadeleşti. X küp ne oldu? 8. Kübü 8 olan sayımız kaçtır? 2. Güzel. Biz neyi arıyorduk? 6x kareyi. 2'nin karesi 4. 4 kere 6 24. Ceyhan doğru cevap arkadaşlar. Peki ikinci soruya bakıyorum arkadaşlar. İkinci soruda ilk soru gibi benzer bir soruyla karşı karşıyayız. Toplamları bu sefer 381'miş. 3 tane sayıdan bahsediyor. Birinci sayı, ikinci sayı, üçüncü sayı. Arkadaşlar birincisi ikinci sayının iki katının 3 eksiğine, üçüncü sayının ise 48 fazlasına eşittir diyor. O zaman burada en küçük sayı kim olabilir? İkinci sayı olabilir değil mi? İkinci sayıyı x dersem bu durumda birinci sayıya ne demeliyim? 2x eksi 3 demeliyim. Çünkü iki katının 3 eksiğine eşitmiş. Güzel. Daha sonra ne demiş? Birincisi üçüncüsünün 48 fazlasına eşittir diyor. O zaman ben buna 2x eksi 3 dersem üçüncüye ne demeliyim arkadaşlar? 2x eksi 51 demeliyim. Bakın 48 fazlasına eşitlemiş oldum böylelikle. Süper. Arkadaşlar bunların toplamı kaçtı? 381'di. Toplayalım bunları. 5x eksi 54 381 ise 5x buradan ne olur? 435 olur. Doğru mu? Doğru değil mi? Çok iyi. Her tarafı arkadaşlar böldüm 5'e. Kaç yapar bu? 87. Bana en küçük sayıyı sormuş. Arkadaşlar burada en küçük sayı x oluyor değil mi? X'e 87 değeri yazarsam şurada 87 yazdığımda tabii 87'den büyük çıkıyor. Yine burada 87 yazdığımda 87'den büyük çıkacak. Dolayısıyla arkadaşlar en küçük sayı 8'dir diyorum. Doğru cevap Denizli.
Evet, sıradaki soru ayrıntı kokan soru arkadaşlar. Nerede ayrıntı var hocam? Ardışık iki çift sayı demiş arkadaşlar. Ayrıntı işte burada. Kareleri farkı neymiş? 28'miş. O zaman ben bu sayılara birine x diyeyim, birine de y diyeyim. Madem kareleri farkı 28 ise x kare eksi y kare gördüğünde ne geliyor aklına? 2 kare farkı nasıl yazılır? X eksi y çarpı x artı y diye yazılır. Bu çarpım 28'miş. Şimdi arkadaşlar o ayrıntıya tekrar dönüyorum. Bunlar nasıl sayılar? Ardışık iki çift sayı. Öyle mi arkadaşlar? Peki bu durumda x eksi y'nin yani bunların farkının kaç olmasını beklersin? 2. X'e büyük sayı dedik arkadaşlar. Y'ye de küçük sayı demiş olduk böylelikle. Öyle tercih ettik. 2 ile 28 sadeleşti 14. Bak x artı y'yi 14 buldun değil mi? Çünkü bu eşitlikten x artı y 14 çıkar. X eksi y'yi de 2 buldun arkadaşlar. Ben burada bir yok etme metodu falan filan arkadaşlar uygularsam taraf tarafa topladığımda y'ler gidiyor. 2x 16 ise x 8 olmaz mı? Olur. Y kaç olur? 6 olur. Bana kareleri toplamını sormuş. X kare artı y kare arkadaşlar. Dolayısıyla 8'in karesi 64. 6'nın karesi 36. Topla gel 100 sorunun cevabı olur arkadaşlar. Gördüğün gibi basit bir soru ama buradaki ufak ayrıntıya, yani bu sorunun kökü şurası arkadaşlar. Bu ardışık iki çift sayı arasındaki farkın 2 olduğunu hatırlamak önemli. İşte bunu hatırladığında soruyu çözüyorsun. Aferin. Devam ediyoruz. Peki diğer soru, ardışık iki tek sayının oranı eksi 1'dir. İlginç. Arkadaşlar ardışık iki tane tek sayı. Şimdi ben bu sayılardan birini x diğerine x artı 2 dersem bunların oranının eksi 1 olmasını bekliyorum. Hemen oranlayayım. X artı 2 bölü x eksi 1 olacakmış. Buradan x artı 2 eksi x olur. Eksi 2x 2 olur. X ne olur? Eksi 1 olur. Demek ki arkadaşlar bu sayılardan küçük olanı eksi 1, büyük olanı 1'miş. Güzel. Bu iki sayıya aşağıdaki sayılardan hangisi eklenirse elde edilen sayılardan biri diğerinin 3 katına eşit olur. Arkadaşlar aşağıdaki sayılara baktığımda hangisini ekleyeceğiz? Tabii ki bu negatif olanı ekleyeceğiz. Negatif olana 2 eklersem 3 katı olmaz. Ama 4 eklersem gerçekten bu 3 olur, bu 1 olur. Bakın bu bunun 3 katı arkadaşlar olmuş oldu. O zaman hiç diğerlerine bakmama gerek yok. Doğru cevap Bursa seçeneği diyebilirim. Geçiyoruz diğer soruya arkadaşlar. Bir okulun sınavlarında 0, 1, 2, 3, 4, 5 notları kullanılmaktadır. Beşlik arkadaşlar. Vay. 25 kişilik bir sınıfta matematik sınavında her notu alan en az 2 kişi vardır. Buna göre 5 alan öğrenci sayısı en çok kaç olabilir denmiş.
Arkadaşlar sıfırı da nottan sayıyorlar. Yani 0 0 almak da vallahi var ya hiçbir öğrencinin başına gelmesin. Bu durumda arkadaşlar her notu alan en az 2 kişi olduğuna göre ben 5 alan en çok sayıyı bulmak için arkadaşlar şunları ne yapmalıyım? En az tutmalıyım. Yani en az da 2 kişi olduğuna göre 2 buradan, 2 buradan, 2 buradan, 2 buradan, 2 buradan. Kaç tane 2 var burada? 10 tane değil mi? Yani toplam 10 tane öğrenci olmuş oldu. 2 alan sıfırdan, yani şöyle demeye çalışıyorum. 0 olan 2 öğrenci var. 1 alan 2 öğrenci var. 2 alan 2 öğrenci var falan. Anladınız. Dolayısıyla 10 öğrenciyi arkadaşlar böylelikle ne yaptım? Ayırdım. Geriye kalan 25 kişilik sınıfın arkadaşlar demek ki 15 kişisi de değil mi? 5 almış olur. Böylelikle en çok 15 olmuş olur. Devam ediyoruz arkadaşlar. Geldik bir başka soruya. Dikkat! 3 sepette toplam 60 yumurta vardır. İkinci sepetten alınan 8 yumurtanın 5'i birinci sepete, 3'ü de üçüncü sepete konulduğunda her 3 sepette de eşit sayıda yumurta olmaktadır. Buna göre başlangıçta birinci sepette kaç yumurta vardır denmiş. Şimdi arkadaşlar bu soruya yaklaşırken şöyle düşünelim. Ben başlangıçtaki hani durumu bulacağım ama en son durumda ne olmuştu? Sondan başlayayım. Birinci sepet, ikinci sepet, üçüncü sepet, sepet sepet yumurta. Sakın beni unutma falan. Peki her üç sepette de arkadaşlar eşit sayıda yumurta olmaktadır dediğine göre toplam 60 tane yumurta mı vardı? O zaman son durum, bak bu son durumu söylüyorum size. 20, 20, 20 değil mi? Böyle olmak zorunda. Peki bu son duruma nasıl ulaştık arkadaşlar? İkinci sepetten 8 yumurta alarak. O zaman başa dönüyoruz şimdi. İkinci sepetten o 8 yumurtasını tekrar geri bırakalım. Oldu. Peki bu 8 yumurtanın 5'i birinci sepete gittiğine göre arkadaşlar 5 taneyi tekrar geri alıyorum. 3 taneyi tekrar geri alıyorum. O da 3'ü de 3. sepete gitmiş çünkü. İşte bu da arkadaşlar bizim ilk durumumuz olmuş oldu. Doğru mu? Bakın hiçbir denklem kurmana gerek yok. Her denklem arkadaşlar x'lerle falan çözeceğim diye kendini kasma. Böyle sorularda arkadaşlar pratik olmaya çalış. Bana birinci sepette kaç yumurta vardır diye soruyor. Cevap Edirne. 15 yumurta vardır diyebiliriz. Peki geldik arkadaşlar ÖSYM'nin en çok sevdiği soru tipine. Birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemlerin kullanıldığı bir soru tarzı arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar dikkat. 73 kişilik bir gezi grubu 17 odalı bir pansiyona boş yer kalmayacak şekilde yerleşiyor. Pansiyondaki odalar 4 veya 5 yataklıdır. Pansiyondaki odaların kaç tanesi 5 yataklıdır şeklinde söylenmiş. O zaman şöyle diyeyim. 4 yataklı oda sayısı, 5 yataklı oda sayısı. 4 yataklı oda sayısına x tane, 5 yataklı oda sayısına da y tane diyeyim. Hocam 17 eksi x desek olmaz mı? Olur ama ben bu tercihi kullanacağım arkadaşlar. Bazen böyle yapmak daha kolay olabiliyor. Dolayısıyla oda sayısı arkadaşlar dikkat edin. X ve y demiştik. X artı y ne olacak? 17 olacak. Çok güzel.
Peki devam edelim. 73 kişilik bir gezi grubuymuş arkadaşlar bu. O zaman x tane oda varsa burada 4 kişi kalıyorsa toplam kaç kişi kalır arkadaşlar? 4x. Aynı şekilde y tane oda varsa her birinde 5 kişi kalıyorsa arkadaşlar toplam kaç kişi yerleşmiştir bu odalara? 5y. Bunları toplarsam arkadaşlar dikkat edin. Değil mi? Şu 5y'yi güzel yazamadım yalnız. Tamam. Onu düzeltiyorum. 5y'yi yazdım. İşte bu toplam bize neyi verecek? Kişi sayısını. Kaç kişilikti arkadaşlar burası? 73 kişilik. Anlaştık. Unutma. Bunlar oda sayısı, oda sayısı. Bu da kişi sayısı. Burada kalan toplam kişi sayısı. Peki devam ediyorum. Bakın işte burada yok etme metodunu kullanacağım. Nasıl kullanacağız hocam? Kimleri yok edelim? X'leri yok edelim. Tamam. O zaman eksi 4 ile çarpıyorum. Çünkü 5 yataklıyı soruyor ya. Biz 5 yataklı sayısına y demiştik. Doğrudan x'leri yok edersem bir daha bir daha uğraşmamış olurum. Eksi 4 ile çarpar taraf tarafa toplarsam arkadaşlar x'ler gidiyor. Eksi 4y 5y da y oluyor. Eksi 4 ile 17'yi çarparsam arkadaşlar burası eksi 68 yapacak. 73'ten 68 çıkartırsam kaç olur arkadaşlar? 5 mi olur? Bravo. O zaman 5 yataklı oda sayısı 5'tir diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başta da söylediğim gibi ÖSYM bu soru tarzını çok seviyor. Bu soruyu geliştiriyor, takla attırıyor, farklı şekilde arkadaşlar soruyor. Lütfen bunun mantığını iyi kavrayın. Evet, geldik arkadaşlar yine ÖSYM'nin en klasik soru tiplerinden bir tanesine. Dikkat et şimdi, bir miktar sıvıdan eşit hacimli kapların tümüne 5'er litre konulduğunda 10 litre sıvı artıyor. Aynı sıvı aynı kaplara 6'şer litre konduğunda 2 kap boş kalıyor. Buna göre bu sıvının tamamı kaç litredir denmiş. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Hani öğrenci sıra sayısı sorusuna benziyor, değil mi? Ayakta kalanlar falan, oturanlar. Hatırladınız değil mi? Şimdi bak bu soruya nasıl yaklaşıyoruz? Bir miktar sıvı. Tamam, ben bu sıvıya S ile göstereyim arkadaşlar. Eşit hacimli kaplar tümüne demiş. Kaç tane olsun? X tane olsun. Tamam. Her biri arkadaşlar 5 litre konulduğuna göre o zaman 5 çarpı x kadar litre sıvı konuldu şu anda. Ama 10 litre de arttı. İşte bu toplam bana arkadaşlar o bir miktar sıvımı verir mi? Verir. Güzel. Peki diğerine geçiyorum. Aynı sıvı yani bu arkadaşlar. Bu sefer 6'şer litre kaplara konulduğunda diyor. Onu da burada göstereyim. 2 kap boş kalıyormuş. Toplam kap sayısı kaçtı? X. 2 kap boş kalıyorsa arkadaşlar bu durumda x eksi 2 tane kap olur. 6'şer litre dediğine göre 6 çarpı x eksi 2 tane arkadaşlar kaba, değil mi? 6 litrelik ne yapıldı? Dolduruldu. Bu da bana neyi veriyor? Yine sıvı sayısını veriyor. Bakın farkında mısınız arkadaşlar?
İkisi birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Hemen dağıtıyoruz. 6x eksi 12 eşittir 5x artı 10. X eşittir 22. Ama arkadaşlar x kap sayısıydı. Bize sıvı sayısını soruyor. Bu sıvının tamamı kaç litredir diye. Hocam o zaman burada veya şurada yerine yazıp sonuca gidebiliriz. Aynen Johnny Wayne. Bak 5 kere 22 ne yaptı? 110. 110 ile 10'u topladım 120. Demek ki arkadaşlar bu sıvı 120 litredir. Peki geldik başka soruya. Tavşan ve tavukların bulunduğu bir kümeste tavşanların ayak sayısı tavukların ayak sayısının 2 katının 8 fazlasına eşit olduğuna göre kümesteki hayvan sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş arkadaşlar. İlginç bir soru değil mi? Hiçbir şey de vermemiş yani. Şimdi bak o zaman şöyle söyleyeyim mi? Bak şimdi bak. Ben buraya arkadaşlar tavşanları yazayım. Buraya da tavukları yazayım. Tamam. Şimdi tavukta kaç tane ayak vardı? Tavukta 2 tane vardı değil mi? Evet 2 tane vardı arkadaşlar. Tavşanda 4 tane vardı değil mi? Güzel. Peki şimdi tavuk sayısına x dersem. Tavukta o zaman arkadaşlar toplam tavuklarda kaç tane ayak olur? 2x tane. Şimdi adam bana diyor ki tavşanların ayak sayısı tavukların ayak sayısının 2 katının, yani bunun 2 katı ne oluyor dolayısıyla? 4x. 8 fazlasına eşittir diyor. Doğru mu? Evet. Şimdi bir tavşanda 4 tane ayak olduğuna göre 4x artı 8 tane tavşanda kaç tane ayak olur arkadaşlar? 4'e bölersem x artı 2 tane tavşan değil mi arkadaşlar? Olmuş olur. 4x artı 8 tane ayak kaç tavşana ait olmalıdır diyecektim arkadaşlar değil mi? Öyle demem gerekiyor. Dolayısıyla x artı 2 tane tavşan olması gerekiyor. Tamam mıyız? Bu durumda bana toplam kümeste kaç tane hayvan vardır dediğinde bunları toplarsam 2x artı 2 tane hayvan vardır. Bu da bir çift sayıya karşılık gelir. X tabii ki tam sayı burada değil mi? Dolayısıyla şıklara baktığımda hangisi olabilir denmiş. Tabii ki Ceyhan şıkkı, yani 10 sorunun cevabı olabilir deriz. Valla bence arkadaşlar çok ilginç, çok güzel bir soruydu işin açıkçası. Yani ben beğendim. Anlaşıldığını umuyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. Evet, bu soru da arkadaşlar olabilirli bir soru. Olabilirli bir sorular genelde gıcık oluyor farkındaysanız. Buna göre torbadaki toplam boncuk sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir denmiş. Peki nasıl bir torba bu? İçerisinde siyah, beyaz ve mavi renkli boncukların olduğu bir torba. Arkadaşlar demiş ki torbadaki beyaz boncuk sayısı mavi boncuk sayısından 4, siyah boncuk sayısından 5 eksiktir diyor. O zaman ben beyaz boncuk sayısına x dersem mavi boncuk sayısına x artı 4, siyah boncuk sayısına da x artı 5 demeliyim. Bana toplam hangisi olabilir diyor. Bunu toplarsam 3x artı 9 yaptığını görüyorum. Bu da arkadaşlar 3'ün katı olduğu besbelli değil mi? Peki 3'ün katı var mı şıklarda? Bu yok, bu yok, bu yok, bu olmaz. Arkadaşlar cevap 24, 24 olabilir. Demek ki bu tarz sorularda böyle mantık kullanacaksın.
Peki diğer soru. Bir çubuğun yarısı 4, diğer yarısı 6 eşit parçaya bölünüyor denmiş. Uzun parçalardan biri ile kısa parçalardan biri arasındaki fark 3 santim olduğuna göre çubuğun başlangıçtaki uzunluğu kaç santimdir diyor. Arkadaşlar şöyle düşünelim mi? Bakın şu çubuğumuz olsun. Gençler dikkat. Şimdi bir yarısı 4'e diğer yarısı 6 eşit parçaya bölünüyorsa o zaman arkadaşlar ben bu taraftaki parçalardan bir tanesine dikkat et 6x diyeyim bu taraftan, bu 4'e bölünenlerden. Bu taraftaki parçalardan arkadaşlar bir tanesine de 4x diyeyim. Tamam. Bak 6 kere 4 24x olsun. 4 kere 6 24x olmuş olsun. Böylelikle arkadaşlar çubuğu ne yapmış oldum? Dengelemiş oldum. Şimdi buradaki bir parça 6x, buradaki bir parça 4x uzunluğunda. Bunlar arasındaki farkın kaç olduğunu söylemiş arkadaşlar. 3 santim oldu. 2x kaça eşit oldu? 3'e eşit oldu. Bana başlangıçtaki çubuğun uzunluğunu sormuş. Başlangıçtaki çubuk dikkat edersen 48x. Bu durumda arkadaşlar 2x 3se bunun 24 katını aldığında ya da x eşittir 3 bölü 2 de fark etmez. Gel burada yerine yaz 3 bölü 2'yi. Bakın arkadaşlar sadeleşti. 3 kere 24 ne yapar? 72. Demek ki başlangıçtaki arkadaşlar bu çubuğun uzunluğu 72 santimdir diyebiliriz. Evet, gelsin sıradaki soru. Bir çocuk her gün kumbarasına kumbaradaki paranın 2 katı kadar para atıyor. Üçüncü günün sonunda kumbarada biriken para ilk gün kumbaraya atılan paranın 12 katından 3 lira fazladır. Buna göre çocuğun başlangıçta kumbarasında kaç lira parası vardır? Arkadaşlar basit görünen ama bence karmaşık bir soru. Vallahi adamı yamultabilir. İstersen yapmaya çalış. Ama bak şimdi bak. Kumbaradaki paraya x diyelim. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün diye ayırayım. Birinci gün ne kadar para atacak? Kumbaradaki paranın 2 katı kadar. Her zaman öyle yapacak. 2x attı. Şimdi bu durumda arkadaşlar kumbarada ne kadar parası oldu? 3x. X, 2x daha 3x. Tamam. 2x attı. X de vardı. Totalde ne kadar oldu? 3x. Peki ikinci gün ne kadar para atacak? 6x. Değil mi? O zaman arkadaşlar kumbarada ne kadar para olur bu durumda? 9x. Çünkü 6x attı. 3x de önceden vardı. 9x. Peki üçüncü gün ne kadar para atacak? Kumbaradaki paranın 2 katı kadar. Yani 18x. Bu durumda arkadaşlar 3. gün sonunda kumbarada ne kadar para olur? 24x. Neden? 18x, 9x daha 24 olmaz hocam. 27x olur. Çok doğru söylüyorsun. 27x olur. Güzel. Kumbarada arkadaşlar 3. gün sonunda biriken para 27x. Bu neye eşitmiş? İlk gün kumbaraya atılan paranın 12 katından 3 lira fazladır diyor. İlk gün kumbaraya atılan para 2x değil miydi? Demek ki arkadaşlar bunun 12 katından 3 lira fazlasına eşitmiş bu 27x.
Bu durumda burası 24x yapar. Gönder diğer tarafa. 27x'ten 24x çıkarsa 3x olur. X demek ki kaçmış arkadaşlar? 1. Bana çocuğun başlangıçta kumbarasında kaç lira parası vardır diye soruyor. Arkadaşlar x'in 1 olduğunu söylemiştik. Başlangıçtaki paraya da x diyorduk. X demek ki yani cevap Edirne şıkkı olur diyoruz. Evet, diğer soruya geldim arkadaşlar. Bir kamyon 2000 tuğla ile 1500 kiremit veya demiş arkadaşlar. O zaman şöyle diyeyim mi? Kamyon neye eşitmiş? 2000 tuğla. Tuğlayı T ile göstereyim. 1500 kiremit. Kiremiti de arkadaşlar küçük K ile göstereyim. Tamam mı? Bu neye eşitmiş aynı zamanda? 1000 tuğla yani 1000 T artı 2250 kiremit. 2250 kiremit. Bu da böyle. Diyor ki bu kamyon en fazla kaç tane kiremit alır? Arkadaşlar şu eşitlikten tuğla ile kiremit arasında bir denge yakalayayım. Bak 1000 tuğlayı gönderdim buraya. Burada 1000 tuğla kaldı. 1500 kiremiti de buraya gönderdim. 750 kiremit oldu. Tamam. Sadeleştireyim. Gitti. 25'e böl 4 tuğla. 25'e böl 3 kiremite eşitmiş arkadaşlar. Şimdi bu kamyon en fazla kaç kiremit alır diyor. O zaman tuğlalar kiremit cinsinden yazılsın. Yazılsın bakalım. 2000 tuğla. Arkadaşlar 4 tuğla 3 kiremite eşitse 2000 tuğla bunun kaç katı? 500 katı. 2000 tuğla 500 ile çarparsam ne olur? 1500 kiremite eşit olmaz mı? Şimdi 1500 kiremit burada var. 1500 de burada var. O zaman bu kamyon kaç bin kiremite eşit olur? 3000 kiremite eşit olur. Demek ki bu kamyonla en fazla 3000 kiremit taşırsın diyebiliriz. Peki geldik bir ilginç soruya da. 9 kilo yaş kayısıdan 2 kilo kuru kayısı, 5 kilo kuru kayısıdan da 16 kilogram hoşaf elde edilmektedir diyor. Buna göre 64 kilogram hoşaf elde etmek için kaç kilogram yaş kayısı gereklidir? Arkadaşlar hemen şöyle yapalım. Bak şimdi 9 kilo yaştan ne elde ediliyor? 2 kilogram kuru. Tamam. 5 kilogram kurudan ne elde ediliyor? 16 değil mi? 16 güzel yazayım. Bari burada güzel yazayım. 16 kilogram hoşaf. Doğru mu arkadaşlar? Güzel. Şimdi ben ne istiyorum? 64 kilogram hoşaf. 64 kilogram hoşaf elde etmek için bakın arkadaşlar orantılayın. 16'nın 4 katı değil midir 64? O zaman bunun da 4 katını al. Demek ki 20 kilo kuru kayısıya ihtiyacım var. Hemen yukarı kata çıkıyorum. Bakıyorum şimdi. 2 kilogram kuru, 9 kilogram yaş. Bunlar birbiriyle dengelenmiş. Bana 20 kilogram kuru lazım. O zaman bunun 10 katı. Demek ki 20 kilogram kuru kayısı elde etmek için bu tarafın da 10 katını alırsan 90 kilogram ne lazım arkadaşlar sana? Yaş kayısı gerekli diyebilirim. Anlaştık mı? Anlaştık. Süpersiniz.
Evet, geldik arkadaşlar. Bir öğrenci okula giderken 75 santimlik, okuldan dönerken 50 santimlik adımlarla yürümektedir. Belli ki arkadaşlar bu öğrenci okulu çok seviyor. Çünkü hızlı hızlı adımlarla gidiyor. Eve gelirken arkadaşlar yani demek ki orada da yorgun argın olduğundan dolayı arkadaşlar ondan böyle 50 santimlik adımlarla yürüyor. Arkadaşlar çok ilginç öğrenciler var. Neyse, bu okuldan dönerken attığı adım sayısı okula giderken attığı adım sayısından 500 fazlaymış. Okuldan dönerken attığı adım sayısı okula giderken attığı adım sayısından 500 fazla. Okula giderken x adım atsın. Dönerken arkadaşlar x artı 500 tane adım atıyor. Şimdi bak, adım sayısıyla adım aralığını çarparsam ev okul aralığını bulmuş olmaz mıyım? Evet. O zaman x artı 500'de de arkadaşlar dikkat et. 50'yi çarptığımda değil mi? Şöyle 50'yi yaklaştırayım. 50'yi çarptığımda neyi bulacağım? Okul ile ev arasındaki mesafeyi bulacağım. Ona da m diyeyim. O zaman bunlar birbirine eşit. Bunlar birbirine eşitse arkadaşlar 75 ile 50'yi sadeleştirerek isterseniz başlayayım. Bakın 75, 50, 25'e böldüm 3, 25'e böldüm 2. 3x eşittir 2x artı 500 ise x buradan ne olur dolayısıyla 500. Aman ha, x'i buldum diye hemen işaretleme. Bana neyi soruyor arkadaşlar? Okulla ev arası kaç metredir diye soruyor. Biz şu anda neyi bulduk dikkat ederseniz? 500 santimi bulduk. Yok. X neydi? Adım sayısını bulduk şu anda. Tamam mı? 500 adım sayısı. Tamam. Burada yerine yazarsam arkadaşlar bu 500'ü. 500 500 daha kaç yapar? 1000. 1000 çarpı 50 bana neyi verecek burada? Mesafeyi. 1000 ile 50'yi çarparsan ne oldu? 50.000. Hocam şıklarda böyle bir şey yok. Arkadaşlar yalnız bu santimetre değil mi? Bana metre cinsinden soruyor. Biliyorsunuz santimetreyi bir sıfır atarsan desimetre, bir sıfır atarsan metreye çevirmiş oldun. Dolayısıyla 500 metre sorunun cevabı olur. Bu M dediğimizde arkadaşlar mesafeydi, unutmayalım. Güzel. Peki bir başka soru. Otobüste 32 erkek 17 bayan yolcu bulunmaktadır diyor bir otobüste. Tamam arkadaşlar. Erkek ve kadın yolcu sayısı. Bak buraya 32, buraya 17 yazdım. Güzel. Diyor ki kaç evli çift, yani karı koca inerse. Şimdi arkadaşlar karı koca dediğine göre x tane bundan, x tane bundan değil mi arkadaşlar? İnecek. Eşit sayıda inecek yani. Dolayısıyla 32 eksi x tane değil mi arkadaşlar? Erkek, 17 eksi x tane de kadın bulunmuş olacak. Bu durumda diyor, son durumda kalan erkek yolcu sayısı bayan yolcu sayısının 3 katından 9 eksik olur diye soruyor. O zaman arkadaşlar hemen dengeleyelim bunu. Yazalım. 32 eksi x eşittir. Dikkat. 3 çarpı 17 eksi x eksi 9 olacakmış. Bu denklemi çözeceğim. Bunlar çünkü kalanlar arkadaşlar, unutmayın. 3 kere 17 51. Eksi 3x eksi 9.
32 eksi x'e eşitmiş. Eksi 3x'i buraya gönderirseniz arkadaşlar şöyle ne olur? 2x. 32'yi de buraya gönderin arkadaşlar. Buradaki işlem ne olur? 32, 9, 41, 51, 10 oldu. X buradan ne olur dolayısıyla? 5. Demek ki 5 evli çift inerse arkadaşlar otobüsteki durum burada anlatılan istenilen durum olmuş olur. Arkadaşlar problemler serisine devam edeceğim. Yani bu videoyu burada bitiriyorum. Fazla uzun olunca da sıkılıyorsunuz. Onu da biliyorum arkadaşlar. O yüzden böyle seri seri arkadaşlar problem çözmeye ara ara devam edeceğim. Bunu söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum hepinize. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı arkadaşlar unutmayın. Arkadaşlarınıza, sevdiklerinize yine tavsiye etmeyi unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşmek dileğiyle.